Herkese kucak dolusu sevgiler, saygılar, ne derler, büyüklerimin ellerinden, küçüklerimin gözlerinden öperek sohbetime başlamak istiyorum. Bugün varoluş seviyesinin üçüncüsünden bahsedeceğiz. İnsanlar ve haycanlar. Evet, bu bedende biri konuşuyor. Bu ben miyim, onu ben de bilmiyorum. Bu dünyaya gelmişim. Bu dünyaya gelirken verdiğim sözleri, yapacaklarımın hepsini unutup bu bedene girmişim, büyümüşüm, büyümüşüm. Ama sonunda bu hayat amacını, bu hayat misyonu en azından öğrenmeye çalışan biri olarak da şu an karşınızdayım. Haycanlar da öyle. Onlar Allah'ın sessiz kulları ama çok bilgili kulları. Evet, Yüce Yaradan dünyada 8 milyar insanı yaratmış. 80 bin alem yaratmış. 7 seviye yaratmış. Her şeyi 7 ve katlar üzerine kurmuş. Biz bu dünyaya gelirken ne dedik? Her şeyi unuttuk. Ruhlar aleminde sözler verdik. Ruhlar aleminde bizim zaten tanışıklığımız vardı. Bir ailemiz vardı. Ama burada yapmamız gereken bazı işlemler olduğu için, işler olduğu için bizim bu bedene geldik. Bazen gelmek istemeyebiliyoruz da. Çünkü ruhlar aleminin en rahat olduğunu, yerin olduğunu biliyoruz zaten. Bu bedene misafir olarak geliyoruz. Bu beden misafirlik yeri. Bu bedeni tamamladıktan sonra görevimiz gitmek istediğimizde, yine gitmek istediğimizde, tıpkı gelmek istediğimizle alakalı. Ruhumuz çok boyutlu olduğu için dördüncü seviye çıkıyor. Beden ya toprakta kalıyor ya da herhangi bir yerdeyse, nerede nefesini verdiyse, nerede ruhu ondan çıktıysa dördüncü seviyeye geçiyor. Dördüncü seviyede zaten eğer tamamladıysa tekamülünü, oradaki görevi de tamamladıysa 5'e çıkıyor. 5'e çıkan 3'e tekrar geri dönebiliyor. Biliyorsunuz şu son yıllarda, hatta Bayan Bayanı diyor ki 1995 yılından itibaren 5. seviye ruhları yeryüzüne indi. Yaradan onlara izin verdi ve yeniden bilgilendirmek için, güzellikleri anlatmak için. Farkındaysanız çok insanlar artık güzel şeyler anlatmaya başladı. Eskiden bilmediğimiz şeyleri, çok sınırlı bildiğimiz şeyleri çok rahatlıkla artık herkes ifade edebiliyor. Bir uyanış başladı. Uyanış başladı demek buydu aslında. Biz uyanış aslında 90'lı yıllarda, evet 95 diyor bayanı, o yıllarda çok net olarak ben de farkındayım. Artık yazarlar çok daha güzel şeyler yazmaya başladılar. Bize bilmediğimiz şeyleri ifade etmeye başladılar. Bunu ne diyor Yaradan? İnsanlığın ileri boyutlara geçmesi için. Düşünsenize, dünya kadar arkeolojik kazılar yapılıyor. Hala yapılıyor. Hala dünyanın kaç yaşında olduğunu bulmaya çalışıyorlar. Kaç çeşit insan yaşamış dünya üzerinde. Hepsi gitmiş, tekrar gelmiş, gitmiş, gelmiş. Ama nedense yaşadıkları yerler, muhabbetler diyelim, ortamların hepsi duruyor. Bize neyi öğretiyor sizce?
Bu dünyanın üzerindeki insanların geçici olduğunu öğretiyor. Yani sen insan bedeninde geçici bir yerde olduğunu gör diyor. Çünkü kalan sadece dört duvar, taş, toprak. O insan o yerlere gittiğinizde orayı daha iyi anlıyorsunuz. Burada da bir sürü insanlar geçti. Acaba tipleri nasıldı, hal ve hareketleri nasıldı, neler yemişler, neler içmişler. Evet, bir sürü şey kalmış olabiliyor, arkeolojik kazılardan çıkıyor ama onlar bile çok fazla bilgi vermiyor. Yani insan beyni o kadarını düşünemiyor. Çünkü bu beyin sınırlı. Beyin sınırlı olduğu için de düşünebildiği yer bir yere kadar. Sonrasında ne oluyor? Bir de haycanlarımız var. Onları da insanlarla beraber yaratmış. Türlerinin ne olduğunu bilmediğimiz bir sürü canlı var. Sadece İstanbul'da ve büyük şehirlerde konuştuğumuz kediler ve köpekler. Başka da hiçbir canlıdan konuşamıyoruz. Geçen çok sevdiğim biri bana dedi ki bu kediler köpekler de çok çoğaldı. Dedim insanlar da çoğaldı. Biz azalmadık ki, biz de çoğalıyoruz. Bunlar da çoğalıyor. Bu yeryüzünde sadece biz yaşamayacağız ki. Ağaçlar var, onların da yaşama hakkı var. Bin bir çeşit hayvan var, onların da yaşama hakkı var. Herkesin bir görevi var. Yani sadece insanları yaratsaydı yüce yaradan ne olurdu burası? Nasıl bir kaos olurdu? Ve her şeyi de bizim emrimize sunmuş ama biz yine de memnun değiliz yani. Yiyoruz, içiyoruz ama bu bir egomuz var ki onu doyuramıyoruz. O egomuz yüzünden hasta oluyoruz. Ama bunu da kabul etmiyoruz. Ne kabul ediyoruz bir insan olarak? Ya bu beden bir misafirhane. Bu bedeni terk etmeye hazır olmayı her daim bilmeliyiz. Bu beden giydiğimiz bir elbise. Bugün bunu giyiyorum, yarın öbürünü. Hayat da böyle. Yaşasam yaşasam 100 yaşına kadar yaşayacağım ama onu nasıl yaşadığım önemli. Ben buraya geldiğimdeki amacım ne? Sadece yiyeyim, içelim. İşte evim, arabam, çoluğum, çocuğum olsun. Bu kadar değil hayat. Hayat bu kadarsa zaten eyvah orada. Orası cehennem işte. Hani deniyor ya cennet ve cehennem var. Evet var. Büyük mahşerde kurulacak. Ama cennet ve cehennemi her gün biz kendimiz kendi içimizde zaten yaşıyoruz. Benim bir kitap okumam, öğrendiğim bir şeyi paylaşmam, bu benim cennetim. Güzel yemekler yapıp sevdiklerimle paylaşabilmem, bu benim cennetim. Cehennemim ne? Birini üzdüysem, kalbini kırdıysam işte orası benim cennetim. Cehennemim. Ya da benim kalbim kırıldıysa direkt cehennemin ortasında oluyoruz. O üzüntü beni mahvediyor, bedenime zarar veriyor. İşte orada da cehennemi yaşıyorum. Çünkü kendimi eziyet ettiğim için. Karşımdaki insana kendi hakkımı savunamadığım için. Hak ve hukuk burada devreye giriyor. Biz alıştık artık. Son zamanlarda kullanılan bir kelime var. Bir şey yapıyorsun, hakkını helal et. Bir şey yapıyorsun veya içiyorsun, hakkını helal et.
Ben de diyorum ki ben alışveriş yapmıyorum şu an. Parayla ilgili bir şey yapsam evet, orada tartı terazisinden kaçan bir şey varsa burada bir helalleşelim. Ama insan olarak ben sana iyi davranmak zorundayım. Sen de bana iyi davranmak zorundasın. Bunun hakla hukukla bir alakası yok. Sen saygıda kusur etmeyeceksin. Ben de senin sınırlarına girme ihlali yapmayacağım. Birbirimizle en iyi en ince şekilde anlaşmayı öğreneceğiz. O zaman ne birbirimizi üzeriz, ne kırarız, ne de başka bir şey yaparız. Ne de bedenimiz hasta olur. Birbirimizi hasta etmek için biz bu dünyaya gelmedik. Bu dünyayı güzelleştirmek için geldik. Güzel şeyleri konuşabilmek için, hoş sohbetler yapabilmek için, neşeli olabilmek için. Ağlak bir insan olarak biz bu dünyaya gelmedik. Evet, doğarken ağlıyoruz. Niye? Doğduk diye ağlıyoruz. Çünkü ölümümüze ağlıyoruz aslında. Her doğum bir ölümdür. Bir başlangıçtır. Biz doğduğumuz anda ölüyoruz aslında. Ne oluyor şu an bedenimiz büyürken derken aslında bedenimiz yaşlanıyor. Ölüme daha çabuk yaklaşıyoruz demektir. Biz bu dünyada sevdiklerimiz de var. Sevmediklerimiz de var. Sevmediklerimizle aynı ortamı paylaşmak durumunda değiliz. Demek ki biz o ruhsal boyutta bir arada olamıyoruz. Herkesin bir ruhsal arkadaşı, eşi, dostu, sevdiği vardır. Ruhlar aleminde tanıştığı, yaşadığı. Anne ailede olunca iyi anlaşmak zorunda olmak zorunda değiliz zaten. Ama saygılı olmak zorundayız. Kimse kimseyi üzmemeli. Üzüntü ne yapıyor? Vücudumuza duygularımız sebebiyle hop vücudumuza yerleşiyor. O zaman o bedeni hasta ettiğim için ben cehennemlik oluyorum. Ne yapıyorum? İşte kalbim ağrıyor ya da herhangi bir şeyim oluyor. İşte o anda o acıları çekerken neredeyim ben? Cehennemdeyim işte. O cennet bahçelerinde yaşamak tabirini burada güzel konuşarak, güzellikleri paylaşarak yapmalıyız. Çünkü hepimizin kısmeti belli. Alacağımız nefes sayısı belli. Eğer ertelemek istiyorsak ölümümüzü tabii ki erteliyoruz. Bunda bir tehir etme hakkımız var. Çünkü ecel kelimesi zaten oradan geliyor. İşin bitmediyse diyorsun ki Yüce Yaradan'ım benim daha işim bitmedi. Yapacaklarım var. Hop, ölüm erteleniyor. Bunların hepsi insana bahşedilmiş güzellikler. Ama biz sadece böyle bakarsak hayata hiçbir şey göremeyiz. Yani öğrenmeyi reddetmememiz gerekiyor. Öğrenmek diye bir tabir var. Çünkü bu insan ruhu için gerekli, ruhumuz için gerekli, vücudumuz için gerekli. Bu kadar insan anlatıyor, anlatıyor. Herkesin birbirinden bir alacağı bir şey vardır. Güzellikleri paylaşırsan zaten hayat, dünya güzelleşiyor. Bütün canlılar güzelleşiyor.
Geçen çok sevdiğim biri bana dedi ki ya bu dünyada hayvanlar da çok çoğaldı. Dedim insanlar da çoğaldı. Eşit bir şekilde sadece insanlar yaşayamaz ki bu dünya üzerinde. Böyle bir şey olamaz yani. Yüce Yaradan beni de yaratıyor, onu da yaratıyor. Hiç bilmediğim kıtalarda ne insanlar yaşıyor şu an. Ne kabileler var. Hiçbir inanç sistemini bilmiyorlar. Onları da bir yaradan var değil mi? Yani sadece beni yarattı, benden başkası bütün insanlar ya da canlılar kötü ya da onlar hiçbir şey bilmiyor diyemeyiz. Onları da yaradan aynı zaten. Onu orada yaratmış. Ben doğduğum coğrafya burası. Burada ben bildiklerim var. Evet, burası coğrafyaların belki benim için en güzeli olabilir. Ama ben o coğrafyada da doğmuş olabilirdim. Bir kabilede de doğmuş olabilirdim. Hiçbir şey bilmeden de bu dünyadan göçüp gidebilirdim. Ama yine bildiğim bir şey vardı. Beni yaradan vardı. Etrafa baktığımda ağaçları, ormanları, bana verilen nimetleri görebildiğim bir şey olacaktı. Çünkü yaradan zaten benim bana şahlarımın damarından daha yakın olduğunu söylediğine göre, beni ruhundan yarattığına göre ben sağda solda aramayacaktım ki. Ama o inanca mensup değil diye de onu hor göremem ben. Benim öyle bir amacım, misyonum olamaz. Bu misyonda buradaysam buranın hakkını vermek zorundayım. Sağımdaki solumdakiyle uğraşmak zorunda değilim. Hangisi daha iyi diye öyle bir derdim yok benim. Ben iyi olmak zorundayım. Evime gelen misafire iyi davranmak zorundayım. Evimde misafir ettiğim haycanlara ya da dışarıda gördüklerime. Yani herkese, her canlıya hizmet edebilmeyi bilmeliyim ben. Biz hizmet için buradayız. Kula değil ama. Kula kulluk ederek hizmet edilmez. Canlı olarak onu farz etmeliyiz. Birinin soyundan sopundan diye hizmet etmek ya da onun söyledikleri, onun karşısında el pençe durmak değildir. Bu bizim ülkemizde biraz fazla, belki diğer ülkelerde de olabilir ama bizim ülkemizde çok fazla. Çalışma hayatında da var, efendim normal sosyal hayatta da var. Hep bir statüye bağlıyoruz her şeyi. Ama o statüleri üzerimizden çıkardığımızda, çalışma hayatındaysa ünvanımızı bir kenara koyduğumuzda, işte adını emeklilik diyoruz. Ne oluyoruz? Saf kimliğimizde kalıyoruz değil mi? Yaptığımız, yapacağımız her şey bitmiş oluyor. Arkana döndüğünde ne oluyor? Sadece anı. İşte orada en güzel anıyı biriktirmek önemli. Gözyaşlarıyla insanlar biriktirmek değil. İşte orada hak ve hukuk giriyor devreye. Çünkü sen o göreve geldiysen onun en iyi şekilde yapmak zorundasın. O görevin üzerinden prim yapma derdinde değilsin. Sonuçta oradan çıkma niyet şeyin de vaktin de belliyse, belli olmasa da kimseyle itişip kakışmadan hayatı güzel anılar biriktirmeliyiz. İnsanın en güzel yapabileceği şey, eğer bir çocuk zürriyet nasip ettiyse Allah ya da sevdiklerimiz varsa anı biriktirip anıları paylaşmaktır. İnsan zulümleri paylaşmak istemez zaten.
Zaten biz ülke olarak, coğrafya olarak çok göç vermiş bir coğrafyayız. Şimdi göç alıyoruz ama biz esas göçlerimizi o 1900'lü yıllarda vermişiz. Geçenlerde bir yerde bir mektup okudum. Benim annemin babaannesi de 83 yaşında vefat etti. O da 15 yaşında, o yaşlarda işte savaş sebebiyle Türkiye içerisinde belirli yerlere muhacir unvanıyla geçmişler. O mektubu okurken o kadar duygulandım ki ben onu dinlediğimde 9'lu yaşlardaydım. Ama bu bilinçte değildim tabii ki. İnsan sevdiklerinin çok uzun yaşayacağını düşünüyor o yaşlarda. Daha ölümle de yeni yeni tanışmaya başlamıştım. Bu mektubu okuduğumda çok duygulandım. İnsan hayatının ne kadar geniş bir yelpazesi olduğunu. Sıkı sıkı neye sarılıyoruz biz? Sıkı sıkı sarılacağım şey bizi yaradan. Bu yaşadığımız her bir olay bizim köklerimizi oluşturuyor. İşte o yollarda çocuklarını bırakmışlar, hastaları bırakmışlar, çocuğun hastalığına tedavi bulamamışlar, bir ekmek üzerine bırakıp gitmişler, o çocuk dönüşte zaten yok, yıllar sonra dönmüşler. Yani çok acılı bir coğrafyadayız biz aslında. Hep hareket halinde olmuşuz, hep bir yoklukla, hep bir kıtlıkla sınanmışız ve bu da bizim kayıtlarımıza kadar gelmiş. Tabii ki biz insan olmayı tercih ettiğimizde, bu coğrafyada da bunu seçtiğimize göre, bu atasal kayıtlarla da dünyada var olduğumuza göre bizim amacımız bu atasal kayıtlarımızı işte oradaki o yollarda kalmış, eziyet çekmiş, açlıktan ölmüş atalarımızı ruhlarını dinlendirmek. Bizler de bunlar için buradayız. Yani sadece işte çalışalım, iyi yaşayalım, iyi gezelim, iyi tozalım. Tamam, bunlar var. Amenna. Bunlar zaten hayatın bir parçası. Ama etrafımıza da bir bakalım, geçmişimize bakalım, geleceğimize bakalım. Çünkü biz geçmişte olanları şu anda konuştuklarımla zaten geleceğe de yaratıyorum. Eğer zaman denen bir kavram olmadığına göre hem bu geçmiş geleceğe de yaratıyor hem de geçmişi temizliyor. Şu an 3 farklı bir dilimden bahsediyorum. Geçmiş, şimdi ve gelecek. Bu konuşmalarla geçmişi şifalandırıyorum, geleceğe yaratıyorum. Bu kadar özel bir yaratılmış bir makina mı diyeyim, ne diyeyim kendi adımıza. Yani zamanımız çok kıymetli. Birbirimize güzellikleri vermeliyiz. Etrafımızda olan şeylerde güzellikleri görebilmeliyiz. Birbirimizi övmeliyiz. Şen şakrak kahkahalarımızı atmalıyız. Birbirimizi cesaretlendirmeliyiz. Hani kör değiliz hiçbirimiz. Rabbim onları da özellikle yaratıyor ama onların işte o olan insanları da parmak uçlarını ya da vücutlarının uzuvlarını farklı yaratıyor. Yani herkesin görebilme kabiliyetini farklı vermiş. Ben şu an gözlerimle görüyorum, ağzımla konuşuyorum. Çok şükür, elhamdülillah.
O zaman güzel şeyler konuşmam gerekir. Rencide ederek kendimle barışık olabilir miyim? Sürekli çirkin konuşarak kalbimle barışık olabilir miyim? Biri benden yardım istediğinde elini uzatırken ben elimi geri çekebilir miyim? Nasıl bir insanım ben? Yani insansam elimdeki imkanlarımı kullanmam gerekmiyor mu? İmkanları kullandıkça imkanlarının daha çoğunu sana vereceğim diyen bir Rabbim varken kimi kimden, neyi neyden saklayacağım ben? Yani sürekli birbirimize ağlayarak, dert yanarak hayatı niye zehir edelim? O dert gördüğün şey bir başkasının ilacı olabilir. Ne diyor Yüce Yaradan? Kimseye kaldıramayacağı yükten fazlasını yüklemem diyor. Bunu da ben tercih ettiysem, böyle bir yükü aldıysam üzerime, ben bunu taşırım, örnek olurum, çözerim, gösteririm, İnsanlara örnek olurum, hiçbir şeyin sonucu olmadan bitmediğini gösterebilirim dersem, demek ki o bir dert değil, ağlanacak bir şey değil. Yüce Yaradan iki tane göz vermişse bunları güzelliklerle görmeyi bana vermiş. Güzellikleri görmeyi seçmeyi vermiş. Yani zaman denen bir olgu var. Bu zaman olgusu zaten durdurulabilir de, yok da edilebilir. Belki de yok zaten. Her şey şu anda gerçekleştiğine göre. Anın keyfini çıkarmak için neden kendimi üzme gereği hissediyorum? İşte depremler oluyor, bir uyanma vesilesi. Ya da su hareketleri oluyor, bu bir uyanma vesilesi. Her şeyi sunuyor, gösteriyor, gösteriyor ama sen görmemeyi tercih ediyorsan öyle bir yerden de seni gösteriyor ki adını işte tokatlama de, törpüleme de, görmeden buradan göndermeyecek zaten. Bu kadar da rahat olalım lütfen. Lütfen bu dünyada yaşarken güzellikleri vesile olmaya çalışalım. Örnek olalım birbirimize. Üçüncü seviyenin insan olma hakkını gösterelim. Rahmetli Yaşar Nuri Hoca'nın çok güzel bir sözü vardı. 90'lı yıllarda sabah programında cuma sohbetleri yapardı. Ondan Ayşe Özgün'le ikisini de çok beğenirdim. Çok kaliteli insanlardı benim için ve çok şeyler öğrendim kendilerinden de. Orada derdi ki işte her soruyu tekrar ediyorlar. Hayat tekrar üzerine söylüyoruz ya. 100 kere tekrar etseniz de o yine dönersiniz. Bir saat sonra aynı konuyu tekrar tekrar sorulabilir ya da yaşayabilirsiniz. Bana çeşmebaşı muhabbeti yapmayın derdi. Çeşmebaşı muhabbeti ne yapıyor? Su akarken doluyor. Dolduruyorsun, gidiyorsun, tekrar geliyorsun. Çok mantıklı bir sözmüş bu. Onun için birbirimize hep bu muhabbeti yapıyoruz biz. Bilmemek için, öğrenmemek için sürekli sürekli bahaneler buluyoruz. Süre çok kısa aslında. Süreyi güzel değerlendirmek gerekiyor. Bedenimize çok iyi bakalım. İnsan gibi yaşamayı öğrenelim. Birbirimizle kaos içinde yaşamak değil. Evet, dünya bir kaos içinde olabilir. Ama bunu Yaradan zaten izin vermediği sürece dal bile kıpırdamıyorsa her şeyin bir anlamı olduğunu idrak edeceğiz. Hiçbir şey bizim için boşuna gelmiyor.
Hepimiz anda bir sürü şeyler yaratıyoruz. Bir sürü dilekler, istekler yaratıyoruz. Lütfen dilek ve isteklerimize de dikkat edelim. İnsan olan sadece güzel şeyleri dilemeli. Fenalıklarla işimiz yok bizim. Fena düşünenler kalbi artık katılaşmış. Buradan gittikten sonra tekrar gelip o kalbi düzeltmek zorunda kalabilirler. Ne olur buradayken kalbimize sahip çıkalım. Sevdiklerimize sahip çıkalım. Güzelliklere sahip çıkalım. Güzel güzel olmak için ne yapmamız gerekiyorsa onu yapalım. Hayat gerçekten çok güzel. Güzel bakmak çok güzel. Güzel sevmek çok güzel. Güzel konuşmak çok güzel. Bunlar güzel erdemler. Bunları da Yüce Yaradan insanlara vermiş. İnsanlara verdiği şeyleri birbirimizden saklamayalım lütfen. Sevgi sevdikçe çoğalıyor. Hepimizde sevgi var. Ama ısrarcı olmayalım. Yani ben veremem, ben yapamam, ben edemem. Neden? Neden? Bunların hepsi yapılabilir. Yeniden sevilebilir, sevmeyi deneyebiliriz. Seni seven Yaradan senden umudunu kesip atıyor mu? Seni bir kenara mı atıyor? Seni koşulsuzca seviyor. Her halinle seviyor. Neden biz de birbirimizi severken koşullar koyuyoruz? Bu insan olma özelliği değil. İnsan koşulsuz sevmeli. Karşılıksız sevmeli. Yani zaten insan aklından değil kalbinden sorumludur. Kalbinden sorumlu olduğun için de sen istediğin şekilde sevebilirsin ama bunu göstermek zorundasın. Toplum olarak buna çok ihtiyacımız var. Bütün çevrenizde şöyle bir bakın. O kadar çok hastalık zuhur etmiş ki herkes ciğerlerinden rahatsız. Ya da herkes kalbinden rahatsız. Bu ikisinin temel sebebi de sevgi eksikliği. Başka hiçbir şey değil. Bütün hastanelere gidin, kardiyoloji servisleri dolu. Ya da akciğerler. Değer mi? Seni seviyorum demek bu kadar zor mu? O kadar kolay bir kelime ki. Niye zorlanarak çıkarıyoruz? Bakın sadece insan olarak biz bunu söyleyebiliyoruz. Hayvanlar sadece geliyor, eğer bir kediyse mırıldanıyor. Köpekse yanınıza sokuluyor. İşte kelebekse uçabiliyor. Diğer canlıların birbirlerini nasıl sevdiklerini bilemiyoruz. Gösteremiyorlar bizlere. Ya da biz görebildiğimiz şeyleri görebiliyoruz. Görmeyi tercih ettiklerimizi görüyoruz. Mal da yalan, mülk de yalan. Var sende o yalan diyor ya. İşte oyalanma. Kalbinle bir bütün ol. Güzellikleri görmeye niyet et. Öğren, öğret, dokun, kaçma. Çünkü sen burada insan olmayı tercih ettin de geldin.
Eğer başka bir yaratık olarak gelmeyi tercih etseydin ona göre muamele görecektin. Şunu da kesinlikle unutmayalım ki her yaptığımız hareket aslında kendimize yaptığımız hareket oluyor. Mesela bir haycanı işte severken kendimizi seviyoruz aslında. Ya da onu iterken kendimizi itiyoruz aslında. Kendimizin sevmediğimiz bir özelliğimizi düşünün. Onu itiyoruz. Bilerek ya da bilmeyerek. Ama insan bilmeli, öğrenmeli. Yani illa uzun yaşayacağım diye bir şey de yok. Öyle bir anlaşmamız yok. Yani ne kadar anlaşma yaptığımızı çok iyi bilemeyebiliriz. Bazen o anda konuştuğumuz kelimelerle süremiz doldu diyebiliriz. Tamam diyebilirsin. Onu da sen seçiyorsun tamam dediğin anda. Onun için hiçbir şeyi ertelemeyelim. Biz ruhlar alemine gittiğimizde 5. seviyeye çıkmak için zaten çaba sarf edeceğiz. Ama ruhlar aleminde de huzurlu gitmek için bu dünyanın kıymetini, güzelliğini görelim. Burada buluştuklarımızda buluşma sebeplerimizi ertelemeyelim. Buluşmalarımızı ertelemeyelim. İfadelerimizi ertelemeyelim. Biz buraya deve kuşu olmaya gelmedik ki. Gözlerimiz, kulaklarımız, ellerimiz, kollarımız, burnumuz, ağzımız var. Bunları kullanmaya geldik ama bunları iyi niyetle, halis niyetlerle kullanmaya geldik. Evet sevgili dostlar, insan olma yolunda bir şeyler paylaşmak istedim sizinle. Güzellikler paylaştıkça çoğalsın diye defalarca da söylüyorum. Bu benim hayat kaidem. Söylemeye de devam edeceğim. Gülmekten de kendinizi alıkoymayın lütfen. Gülmek dünyanın en güzel şeyi. Kalbiniz neşelensin. Önce kendinizi üzmeyin. Sonra da hiç kimseyi üzmeyin. Hayat sadece yaşamak için buradayız biz. Hakkını verelim. Hepinize kucak dolusu sevgiler. Sevgiyle sarılıyorum, öpüyorum. Hayırlı günler, güzellikler sizin olsun. Hoşça kalın.